İnsanlığın ilk dönemleri test 2'deyiz. İlk sorumla başlıyorum. Yukarıda bir tane diyalog vermiş ve bu diyalogdan yola çıkarak da Okan'ın sorusuna karşılık Seher'in aşağıdaki uygarlıklardan hangisini söylemesi beklenemez demiş. Şimdi Seher ne diyor? Uygarlıklar Beşiği adıyla anılan Anadolu'da ilk çağın önemli uygarlıkları kurulmuştur. Okan bu uygarlıklar hangileridir demiş. Yani Seher de burada Anadolu'da kurulan uygarlıkları sayacak. Lidyalılar Anadolu'da kuruldu. Anadolu'nun batısında Manisa Sart bölgesinde kurulmuştu. Frikler günümüzde Ankara bölgesinde kurulmuştu. Başkentleri Gordion'du. Hititler Çorum Boğazköy ya da Çorum Hattuşaş bunların başkentleriydi. Urartular da Doğu Anadolu bölgesinde Van Tuşba'da kurulmuştu. Bunun yanı sıra bir de kim vardı? İyonlar vardı. Bu saydığım 5 tanesi Anadolu uygarlığı. Derslerde dedim ki bu tarz bir soru gelirse seçeneklere Fenikeliler koyulur. Niye? Çünkü Mezopotamya uygarlıklarını da biliyorsun. Buraya Asurlar yazsam hocam olur mu? Asurlar orada diyeceksin. Ama bu bunlara biraz yakınmış gibi duruyor. Tamam mı? Fenikeliler peki neydi? Doğu Akdeniz uygarlığıydı. O zaman birinci sorumun cevabı D seçeneği diyorum. İkinci soruma bakıyorum. Tarih öncesi döneme ait ilk tapınağın Malta adasında bulunduğu ve milattan önce 5000 yılında tarihlendiği biliniyordu. Aşağıdaki yerleşim yerlerinden hangisinin keşfiyle bu bilgi değişmiştir? Şanlıurfa Göbekli Tepe'nin bulunmasıyla beraber bu bilgi de değişecek. Çünkü bu tapınak milattan önce 10.000 yılına yani günümüzden 12.000 yıl öncesine aittir. O zaman cevabım Göbekli Tepe. Peki diğerlerine de bakayım. Onlar hakkında da bilgi vereyim. Kaniş neydi? Kayseri'de Asurların bir ticaret kolonisiydi. Bir karundu. Çayönü Neolitik döneme ait ilk yerleşim yeriydi. Diyarbakır'da bulunuyordu. Yine Çatalhöyük ilk şehir yerleşimiydi. Yani Çayönü köy, Çatalhöyük şehirdi. Çatalhöyük Konya'da bulunuyordu. Truva ise günümüzde Çanakkale'de bulunur. Antik kentlerden bir tanesidir. Hatta bu Homeros'un İlyada destanı var. Orada Truva savaşlarından falan da bahsediyor. Tamam mıdır? Bunlar hakkında da şöyle bir kısaca bilgi vermek istedim. Cevabım A, Göbekli Tepe diyorum. Geldim 3. soruya. Başlangıçta Hitit Krallığı feodal beyliklerden oluşmuştur. Daha sonraları krallar güçlenerek eyaletlere merkezden valiler atamışlardır. Hititlerde krallar yerine göre başkomutan, başyargıç ve başrahip olmuştur. Bu bilgilere bakılarak Hitit uygarlığında 1-2-3 anlayışlarından hangilerinde değişim yaşandığı savunulabilir. Bak, önceden feodal beylikler varken daha sonra buralara merkezden valiler atamışlar ve mutlak krallar iş başına geçmiş. Yani zamanla feodal beylere de çökmüş, özel mülkiyetin önüne geçmiş. O zaman özel mülkiyeti kabul edemem. Yine feodal beyliklere son vererek merkezi otoritesini güçlendirmiş, merkeziyetçi yönetim diyorum. Bunu kabul ederim. 3'te soy dayanışması diyor. Bundan bahsedemem. Tamam mıdır? Dolayısıyla cevabım B seçeneği yalnız 2 olacak. Hatta sana ek bir yorum daha vereyim. Hem başkomutan hem başyargıç hem de başrahipse Din ve devlet işlerini beraber yürütüyor. Dolayısıyla laik değildir. Dolayısıyla teokratiktir gibi yorumları yapacağım. Tamam mıdır? Geçiyorum dördüncü soruma. Aşağıdaki grafikte ilk çağ uygarlıkları ile ilgili bazı kavramlar verilmiştir. Bu kavramlar ile aşağıdaki uygarlıklar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor. İlk kavrama bakıyorum. Patesi. Patesi neydi? Sümerler'de yöneticiydi. Dolayısıyla Sümerleri eledim. 10 emir diyor. 10 emir kimdeydi? İbranilerdeydi. Musevilikle alakalı bir durumdu. O zaman İbraniler de gitti. Diğer kavramım tanrıça Kibele diyor. Ne tanrıçasıydı bu? Bereket tanrıçasıydı. Peki kimde? Friglerde. Bu bana neyin göstergesiydi? Friglerin tanıma verdiği önemin. Hatta ekonomik uğraş dini hayatı da dini inanışı da şekillendirmiştir diye de derste yorum yapmıştım. O zaman Frigler de gitti. Kral yolu Persler tarafından yapılmıştır. Ama bakıyorum burada Mısırlar, Hititler diyor. Kusura bakmayın, burada bir yanlışlık olmuş. Sanıyorum son tasihte gözden kaçtı. Şu Hititleri Pers yapalım, Persler yapmıştır diyelim. En azından soruyu burada bu şekilde kurtarmış olalım. Fakat burada Mısırlarla eşleşen bir durum, bir kavram yoktur. Cevabım A seçeneği Mısırlar diyorum. Ve 5. soruma geçiyorum. Aşağıdaki dönemlerin hangisinde insanların yaşam biçimlerinde ve üretim tüketim alışkanlıklarında devrim niteliğinde değişikliklerin yaşanmasına neden olacak gelişmeler yaşanmıştır diyor. Bak burada insanların yaşam biçimlerinde, üretim tüketim alışkanlıklarında devrim niteliğinde olacak. Öyle bir olay olacak ki insanlık tarihini etkileyecek. Mesela yerleşik hayata geçilmesi. Mesela sanayi devrimi. Tamam mıdır? Buradaki dönemlere baktığımda yeni taş yani Neolitik dönemde insanlar avcı toplayıcı yaşamdan artık yavaş yavaş yerleşik hayata geçmeye başladı. Niye? Çünkü tarım devrimi yaşandı. Tamam mıdır? O zaman cevabım C seçeneği yeni taş yani Neolitik dönem diyorum. Altıncı soru. İlk çağ medeniyetlerinden Sümerler tarımda, Fenike ve İyonyalılar deniz ticaretinde, Urartular ise madencilik alanında ön plana çıkmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Seçeneklere bakalım. Siyasi birliğin sağlanmasıyla diyor. Ortak noktaları değil. A'yı kabul edemem. Güçlü ordulara sahip olunmasıyla diyor. Güçlü orduyla tarımın, ticaretin ne alakası var? Bunu da kabul edemem. Çok uluslu toplum yapısının oluşmasıyla, çok uluslu olduğuna dair bir bilgim yok. D seçeneğinde medeniyetler arası etkileşim yaşanmasıyla diyor. Burada birbirlerini etkileyen bir durum yok. Hani o da tarım yapıyormuş, sonradan o ondan öğrenmiş diyeceğin bir şey yok. Burada Sümerler tarım yapmış, Fenike ve İyonyalılar deniz ticaretiyle uğraşmış, Urartular madencilikle. Çünkü Urartular Van Tuşba'da kurulmuş, etrafı dağlık engebeli. Dolayısıyla madencilik yapacak. Fenike ve İyon deniz ticaretinde diyor. Çünkü biri Doğu Akdeniz'de deniz kıyısında, biri Ege kıyılarında yine deniz kıyısında kurulmuş. Sümerlere bakıyorsun, Fırat ve Dicle nehirleri bu topraklara hayat vermiş, tarımı yapmışlar. O zaman coğrafi şartlar uğraş alanlarına etki etmiştir diyorum. Cevabım da E seçeneği oluyor. Geldim 7. soruma. İlk çağ uygarlıkları konusunu işleyecek olan Remzi öğretmen öğrencilerine Hititler deyince aklınıza ne geliyor sorusunu yöneltmiş. Öğrenciler aşağıdaki cevapları vermiştir. Öğrencilerin verdiği cevaplardan hangileri doğrudur diyor. Bire bakalım. Yönetimde krala yardımcı olmak amacıyla soylulardan oluşan Pankuş adında bir meclis oluşturmuşlardır. Evet, Pankuş Meclisi Hititlerde bir danışma meclisiydi. Dolayısıyla bilgim doğru. 2'de ülkelerini satraplık adı verilen eyaletlere bölerek yönetmişlerdir. Satraplık hangi medeniyetteydi? Perslerdeydi. Dolayısıyla 2'yi kabul edemem. 3'te hacim ve alan ölçmeyi hesaplamışlar ve piramit adı verilen anıt mezarlar yapmışlardır. Bu da yine Mısır uygarlığına ait bir gelişmeydi. Bunu da kabul edemem. 4'te anal adı verilen yıllıkları tutmuşlardır diyor. Evet, bu Hititlerde yaşanan bir durumdu. Peki anal adı verilen yıllıkları niçin tutuyorlardı? Tanrı'ya hesap vermek amacıyla. Tanrı'ya hesap veriyorsan yalan yanlış şeyler yazabilir misin? Yazamazsın. Bu yüzden de dedik ki anal adı verilen yıllıkları tutmaları objektif tarih yazıcılığının geliştiğine kanıttır. Tamam mıdır? O şekilde de bir yorum yapmıştık. Burada hatırlatmak istedim. O zaman ne yaptık? 1 ve 4'ü kabul ettik. 1 ve 4 Denizli seçeneği olacak. Geliyorum 8. soruma. Bilim insanları tarafından tahıl üretimi ve hayvanların evcilleştirilmesine dayalı köy hayatının yaşandığı ilk yerleşke olarak aşağıdakilerden hangisi kabul edilmektedir? Yani bana ilk köyü soruyor. Neresiydi? Diyarbakır Çayönü'ydü. Neolitik döneme aitti. Peki diğerlerine de bakalım. Çatalhöyük'ün önemi neydi? Konya'da bulunuyordu. İlk şehir yerleşmesiydi. Kültepe Kayseri'de bulunuyordu. Bir ticaret kentiydi. Tunç dönemine aitti. Yine Alacahöyük Tunç dönemine aitti. Göbekli Tepe bilinen ilk tapınaktı. Bunları da bir hatırlamış olalım. Geçiyorum 9. soruma. Aşağıdakilerden hangisi Persler ile ilgili doğru bir bilgi değildir? A'da ülkelerini satraplık adı verilen eyaletlere bölerek yönetmişlerdir diyor. Doğrudur. B'de tarihin ilk düzenli posta teşkilatını kurmuşlardır. Evet, doğrudur. Hatta nasıl bir yorum yapmıştık? Posta teşkilatı varsa merkezi otoriteyi kuvvetlendirir demiştik. C'de Medlerin hakimiyetine son vererek kurulmuşlardır. Evet, İran coğrafyasında kurulmuşlardı. Bölgeye önceden Medler, daha sonra bunların hakimiyetine son veren Persler egemen olmuştu. D seçeneğinde belli bir süre Anadolu'yu hakimiyet altına almışlardır. Evet, Persler çok büyük bir devlettir, büyük bir imparatorluktur. Anadolu'nun da büyük bölümünü hakimiyet altına alacaklar. E seçeneğinde dünya edebiyatının ilk destanlarından olan Gılgamış destanını oluşturmuşlardır diyor. Gılgamış destanı Perslere değil Sümerlere aittir. Dolayısıyla cevabım E seçeneği olacak. Tamam mıdır? 10. soruma bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağın tüccar topluluklarından Asurlarla ilgili doğru bir bilgidir? A seçeneğinde Kızılırmak ile Sakarya nehirleri arasında kalan bölgede medeniyet kurmuşlardır diyor. Bu Asurlar değil. Kim olacaktı? Frigler. B'de Köktürk koruması altındaki Çin'den İtalya'ya kadar uzanan İpek Yolu ticaretine hakim olmuşlardır. Ticareti kontrol etmişlerdir. Bu kimdi? Soğutlardı. C'ye bakıyorum. Anadolu'da sürdürdükleri ticari faaliyetler koloni devri olarak isimlendirilmiştir. Evet, milattan önce 1950 ile 1750 yılları arasında Asurlar Anadolu'da ticaret yapacaklardı. Hatta bu dönemde yazıyı da ticaret yoluyla Anadolu'ya getireceklerdi. Kayseri Kültepe'de önemli ticaret merkezlerinden biriydi. Dolayısıyla cevabım Ceyhan. Ama diğerlerine de bir bakalım. D'de hakimiyet alanlarını zamanla Anadolu, Yunanistan, Filistin ve Mısır'a kadar genişletmişlerdir diyor. Bu Asurlar değil, birçok devlet olabilir. Mesela Büyük İskender İmparatorluğu olabilir. E'de Doğu Akdeniz sahil şeridinde genel olarak denizcilik ve deniz ticaretiyle uğraşmışlardır. Kimdi bunlar? Fenikeliler diyorum. Tamam mı? Bunları da şöyle bir hatırlamış olduk. Geçiyorum 11. soruma. Alper öğretmen tarih dersinde öğrencilerine bugünkü alfabe sisteminin temelini atarak okuma yazmayı kolaylaştıran ilk çağ uygarlığını sormuştur. Öğrencilerin aşağıdakilerden hangisini cevap olarak vermesi beklenir diyor. Sorumuzun cevabı Fenikeliler. Fenike alfabesinin üzerine daha sonra farklı medeniyetlerde eklemeler yaptı ve günümüzdeki alfabenin ortaya çıkış süreci tamamlanmış oldu. Cevabım B seçeneği Fenikeliler diyorum. Geldim 12. soruma. Sümerler dünya edebiyatına ünlü destanlar kazandırmışlardır ifadesini kullanan bir tarihçi 1-2-3 destanlarından hangilerini örnek olarak gösterebilir? Gılgamış destanı, Tufan destanı, Yaratılış destanı üçü de Sümerlere aittir. Dolayısıyla cevabım E seçeneği olacak. Testimiz bu kadardı. Videoyu beğen, bir yorum bırak. Bir sonraki testimizde görüşelim.